Oğlum dur dur dur. Sızdım hocam. Ben sayda sızdım. Allah.
Ah, kızdım ama.
Ne yapıyorsun lan? Uy. Uy. Sol reis sol. Uy. Sık oğlum. Fevolost.
Ne var lan?
Kapas lan.
Tamam lan bekle. Sen bekle.
Konuşma Bak flash atacağım. Flash atacağım direkt.
Av başladı.
Ben kör oldum.
B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Uy.
Lan 3'ü görmedim. Ah be.
Fevelos tap bas lan.
Tap bas lan. Bizde belli.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya şu TP'yi de boku çıktı vallahi ya.
Uy.
Bir düşman kaldı.
Uy.
Tek tabanca.
Big uy.
Jet mal mı?
Peki.
Ne dedi ya?
Burada dengesiz dengesiz konuşanlar, insanlar var. Ben onların seviyesine düşmeyeceğim.
Spike B'de düştü. Gözlerini kapatalım.
Üç ceset.
Bir düşman kaldı.
Aha.
Hayır.
Bekir o kamyonla ananın amına gireyim. Amına kodumun Lübnan'ı terörist orospu çocuğu, duyuyor musun beni? Amına kodumun militanı seni.
Spike ortada düştü.
Geliyorlar.
Yaparsın favolost.
<laughs> Ya güldürme ya. Oğlum.
Havalı.
Boş lan. Tebe kaç.
Helal olsun.
Almaya atlamış.
Short 2.
Elimize short geldi.
BRH. Ses kastım. Alayım mı oraya?
O ne ya?
Helal olsun, bela attırdık mı? Bela bela bela.
Düşman kaldı.
Bela mı?
Bela. Bela diyoruz ya.
He pardon.
Ben bu adamı
Benim o benim. Senin oyun takibin harbiden s**kem.
Bu pingin çok zor.
Bir düşman kaldı.
Oy.
Diyor lan.
Şu adam.
Hey.
Bak, bela
Oğlum ya bela çalma.
Hey sen, videoyu izledin ve hoşuna mı gitti? Peki niye beğenip abone olmuyorsun Fevolost'ta?
Pardon.
Bu taraftan. Hadi hadi hadi. Şok ver. Hadi bakalım.
3 kişi.
Ya
Üstteki.
Onu aldın sen.
Tamam adam bunu. Yine bir geldi.
Bir düşman kaldı.
Hadi belanı attın abi.
Helal bela. Bak Ben ne
Geldi.
Abi sana dediğim an şurayı sarsana şöyle şuradan.
yapayım, ben
Dikkat edin.
Şuradan böyle ileri lobiye doğru. C at.
Aa bu ne lan?
One way, one way, one way, one way artık. At abi. At.
Ulan pardon.
Bir düşman kaldı. 3.
Abi yalandan attım.
Gir, Lan bu Phoenix.
Ayakta kalan son oyuncu. Bela.
Oh be.
Nasıl oldu ya?
Vay amına oğlum çok üzüldüm lan. Vallahi
Benim lan ben. Oğlum.
Bir düşman kaldı.
Aynen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Malak.
Evet gerçekten hayatımda gördüğüm en iyi OMEN oyuncusu.
Harbi mi?
Harbi.
Hadi
Pek kör edeceğim seni.
O neydi oğlum?
Oha 3 kişi var.
Hayır vursana.
Bir düşman kaldı.
Ya o kadar ilerleyen bir kişi bile demedi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Korktum arkadaşlar, o neydi öyle bir anda gelince ya. Çok korktum arkadaşlar ya.
Sniper adam.
Yat aşağı.
Birer birer.
Oye! Canavar geliyor.
Bu karakter
Yalan.
Oy. Ona da dikkat etme be.
Bıçak bıçak.
Harbi be.
Bir düşman kaldı.
Ayak vurdu ama şimdi bir şey diyemem.
O neydi lan? Mallar lan.
Hey.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Bela.
Oy. Oy.
A'da düşman var.
Ama harbi oğlum çocuk.
Spike A'da düştü.
Oy bela.
Bir düşman kaldı.
Oy.
Hayır 149! 149!
82 milyon turist geliyormuş Fransa'ya.
Çok Seninki havada durdu lan.
Oğlum ayıyı bir anda havada Harbiden. <laughs> Nasıl oldu oğlum? Bakayım.
Dolduruyorum.
Eyvah.
Bir düşman kaldı.
Ay. Gölgeler durmaz. Aşağıda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Peki.
Spike B'de düştü.
Aa.
Ve
Allah Allah. Bak yine. Lan. <laughs> Bana bak izle.
İzliyorum.
Hadi hadi hadi.
Bak. <laughs> Oğlum.
Abi benim aim'im çok kötü oldu zaten.
Allah Allah.
Bir düşman kaldı.
Allah. Allah.
Bir mermi. Oy!
Kendine geldi.
Koş koş.
Eğil.
Yakala oğlum.
Düşman yerde.
Top atayım, sen topu kovala.
Bıç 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 bıç.
Burası tertemiz.
Bir tane isabet atamadı.
Tamam ben sana direkt atayım o zaman bunu. Dikkat bende. Uy.
Sen ne?
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Bıç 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 bıç.
Bıç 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 bıç. Bıç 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 bıç.
İşte bu. Ez lan ez. Koduğumun anne.
Helal be oğlum. Fevolost götlerine sokun.